Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip desteklerinizi eksik etmeyin. Bugün de sizlere böyle bir modelin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Yapım aşamalarına hemen geçeyim. Ara mesafesini ayarladım. 5 tane zürafa yapayım burada. Hemen yandakine batırıyorum. Şuraya batırıyorum. Evet, 16 tane filiz halkanın içine yapıyorum. Aynı yere batırıp Bu şekilde 16 tane içine tamamlayıp geleyim. Evet, tamamlayıp geldim. Filizin içine, ilk filizin içine ipliğimi batırdım. Yanındaki filize batırıyorum. Onun yanındaki filize batırıyorum. Onun yanındakine de batırıyorum. Bütün filizlere teker teker batırıp zürafa yapıp geleyim. Zürafaları tamamladım. Tekrar bu sırasında da zürafa yapıyorum. Her zürafaya teker teker batırıyorum. Yanındaki zürafaya batırıyorum. Zürafaları 4 sıra zürafa yapıp geleyim. Videomun çok uzun olmasını istemiyorum. 2 sıra daha yapıp geleyim. Zürafaları tamamladım. Üst sırasına geçeyim hemen. İlk zürafaya batırıp 3 tane filiz yapıyorum içinde.
Aynı yere batırıp bir filiz daha yapıyorum. Tekrar aynı yere batırıp bir filiz daha yapayım. 3 tane filiz yaptım, tamamladım. İpliğimi kesip tekrar göstereyim. Bir zürafayı bırakıp ikinci zürafanın içine tekrar 3 tane filiz yapıyorum. Zürafanın içine batırıp 3 tane filiz yapayım. 3 taneyi tamamladım. İpliğimi keseyim. Bir zürafayı bırakıp ikincisine içinde 3 tane filiz yapılıyor. Bir zürafa bırakılıp ikinci zürafanın içinde 3 tane filiz yapılıyor. Ben hepsini tamamlayıp geleyim. Filizlerimi tamamlayıp geldim. Göstereyim. Dediğim gibi bir filiz bırakıp, pardon, zürafa bırakıp ikinci zürafaya yapılıyor. Ben zürafa yapmıştım. Bir alt sırada ipliğimi kesmemiştim. Göstereyim. Bu iplikle devam ediyorum. Bir tane boş bıraktığım zürafaya batırıp burada bir halka yapıyorum. Boş zürafaya batırıp Boş zürafaya batırıyorum. Tekrar boş zürafaya batırıyorum. Ben buraya kadar gelip tamamlayayım. Sonuna kadar tekrar geleyim. Yaptım, sonuncusunu da göstermek istiyorum. Filiz yaptım. Zürafanın içine tekrar batırıyorum. İpliğimi kesiyorum. Halkaların içine sık zürafalar teker teker yapıp içine batırıyorum. Onun yanındaki halkanın içine batırıyorum. Aynı şekilde aynı yere batırıp devam ediyorum. Aynı yere batırıyorum. İçini dolduruyorum. Sayarak yapmıyorum ben arkadaşlar. Üst sırasını da tamamladım. Son aşamasına geldim. Burayı da göstereyim. Ortadaki zürafaya batırıyorum iğnemi.
Aynı yere tekrar batırıyorum. 4 tane zürafa, pardon, 4 tane filiz yapıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. Tekrar aynı yere batırdım. Son bir tane kaldı. Onu da yapayım. Yaptım. Bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz modeli. Güzel bir model. Bu model de siparişlerimden biri. Sarı rengini de göstereyim. Bir sonraki videomda buluşmak umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.